Mesela Yahudiler Tevrat'a Musa'nın kitabı diyor. Zebur'a Davud'un kitabı diyorlar. İşte İncil'e İsa'nın kitabı veya Havarilerin kitabı diyorlar. Doğrudur. Çünkü bu kitaplarda anlatılanları anlatan peygamberler. Ama iş Kur'an'a gelince Müslümanlar Muhammed'i aradan çıkarıyorlar. Ve Allah'ı konuşturuyorlar. Muhammed yok. Yani Muhammed'i aradan çıkarmışlar. Muhammed'den sonra bir kitap yazıyorlar. 7. yüzyıl Araplarının yaşamını, yasalarını, savaşlarını dolduruyorlar bu kitaba. Ondan sonra bu kitap Allah'ın sözüdür diye bir yalan uyduruyorlar. Bu inanç haline geliyor. Vallahi yalan söylüyorlar. Hz. Muhammed böyle bir şey söylemedi. Tevrat'ı Musa görmedi. Tevrat Musa'dan yüzyıllar sonra yazıldı. İncil İsa'dan çok sonra yazıldı. Kur'an Muhammed'den çok sonra yazıldı. Şimdi ellerinizle söyleyip dillerinizle yazdığınız kitabı Allah'ın kitabı derseniz ne hale gelirsiniz? Yani Allah'ı konuşturursanız.